وذكر في الكتاب سورة مريم اكي مريم سورة اكي واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا farsalna ileyha ruhna fetemthel leha besharen sawiya Kitapta Meryem'e de an bir zamanlar ailesinden ayrılıp doğuda bir yere gitmişti Onlar arasına bir perde çekti Ona ruhumuz Cebrail'i gönderdik ona düzgün normal bir insan olarak göründü. Kâlet inni auzu bir rahmani meike yekun te takiy. Kâl inma ana rasul rabbike li ehabeki gulam zenkiya. Kâlet أن يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا O أمرا مقضيا eğer sen günah işlemekten sakının bireysin, ben senden Rahman'a sığınırım dedi. Ben yalnızca Rabbinin elçis, elçisiyim. Sana gayet temiz bir çocuk bağışlamak için geldim dedi. Ben yalnızca Rabbinin elçisiyim. Sana gayet temiz bir çocuk bağışlamak için geldim, dedi. Bana hiçbir insan dokunmamışken, ben bir kahpe de değilken, benim nasıl bir çocuğum olur, dedi. Böyle olacak, dedi. Senin Rabbin, bu benim için kolaydır. Onu insanlar için, bir mucize ve katımızdan katımızdan bir rahmet kılacağız. Bu yapılmasına karar verilmiş bu iştir. Buyurdu. Ve hamilet tufayt bebek bihi mekana bu şekilde ona hamile kaldı. Onunla karınındaki ile birlikte uzak bir yere çekildi. Fe ece ehel mehadu ile cidain nehleh. Kalet ya leyteni mittu qabile hâza ve kuytu nesiyen mensiyen. Fenadaha min تحتها ألا تحزني ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا Bu şekilde ona hamile kaldı, onunla karının dakiyle birlikte uzak bir yere çekildi. Derken ağrı onu hurma dalının yanına götürdü. Ay nola nolaydım, bundan önce öleydim, unutulup gitmiş olaydım dedi. Derken ona altından seslendi, sakın mahzun olma. Rabbin senin altında bir su arkı yarattı. Hurmanın dal dalını kendine doğru silkele de. Üzerine taze hurmalar dökülsün. Fekuli ve şerebi ve kırı yayna. فَإِمَّا تَرَيْنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا Artık ye, iç, gözün aydın olsun. Eğer insanlardan birini görürsen, ben Rahman'a oruç adadı, adadırı onun için bugün hiçbir insanla konuşma, konu, konuşmayacağım. Fe etet bihi kavmehe tahmiluh. Kalu ya Meryem'u lekad ciddi şey'en feriyye. يا أخت هارون ما كان أبوك مرأ ve ma, abuki, mirasau, inu, ma umuki, Hamile olduğu halde halkının yanına geldi. Ey Meryem, alışılmadık bir şey getirdi dediler. Ey Harun'un kız kardeşi, baban kötü bir adam değildi. Anan da bir kahpe değildi. Fe eşaret ileyh. Kalu keyfe nukellimu ma fil mehdi subiyye. Bunun üzerine ona işaret etti. Beşikteki bir bebek ile nasıl konuşuruz? Dediler. قال اني عبد الله اتاني الكتاب وجعلني نبيا قال اني عبد الله اتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم هو يوم أموت هو يوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما فإنما يقول له كن فيكون Haberiniz olsun ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi. Beni bir peygamber yaptı dedi. Nerede olursam olayım. Beni mübarek kıldı hayata kaldığım sürece bana namaza ve zekate emretti. Ayrıca beni anneme saygılı kıldı. Beni zorba ve asık kılmadı. Hem doğduğum gün, hem öldüğüm gün, hem de canlı olarak diriltileceğim gün bana selam olsun.'' İşte bu hakkında şüphe edip durdukları Meryem oğlu İsa hakkında doğru sözdür. Allah'ın çocuk edinmesi hiç olur şey değildir. O bundan uzaktır. O bir şeyin olmasını isteyince sadece onu ol der o da onu verir. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم إيسى <applause> شيلدَدِ Haberiniz olsun. Allah hem benim Rabbim hem de sizin Rabbinizdir. Onun için hepiniz ona ibadet edin. İşte bu dost doğru yoldur. Hristiyan gruplar kendi aralarında görüş ayrılığına düştüler. O büyük tanıklık günü ortaya çıktığında Vay o inkar edenlerin haline. Esma bihim ve ebusir Yevme ye'tunene Lakin ızzalimunel yevme Fi dalalim mubin Onlar bize geleceklere gün Neler işitecek, neler göreceklerdir Ancak zalimler Bugün açık bir sapıklık için dedirler.